İncil'den çalınan hadisler. Evet. Şimdi birazdan size İncil'den birkaç ayet okuyacağım ve yok artık diyeceksiniz. Neden? Çünkü size Muhammed Peygamber'in söylediği sözler diye aktarılan aslında İncil'in ayetleridir desem ne düşünürsünüz? Şimdi okuduğumda ya evet diyeceksiniz. Ve lütfen internete girip kendiniz de kontrol edebilirsiniz. İncil'in Matta altı, Matta bölüm altı. Şimdi sadece size birkaç bölüm okuyacağım oradan. Lütfen dikkatle dinleyin. Dikkat edin, yapmanız gereken doğru işleri gösteriş için insanların gözü önünde yapmayın. İncil'den okuyorum arkadaşlar. Öyle yaparsanız göklerdeki Rabbiniz ya Rabbinizden ödül alamazsınız. Bu nedenle birisine sadaka vereceğiniz zaman bunu ilan etmek için önünde borazan çaldırmayın. İki yüzlü kişiler insanların övgüsünü kazanmak için havralarda ve sokaklarda böyle yaparlar. Size doğrusunu söyleyeyim. Onlar ödüllerini almışlardır. Siz sadaka verdiğiniz zaman sol eliniz sağ elinizin ne yaptığını bilmesin. Sağ elin verdiğini sol el görmeyecek diyorlar ya. İncil ayeti okuyorum şu an. Hadis değil bu. İncil bildiğiniz kutsal yazı. Yani Kur'an gibi Rabbimizin gönderdiği kutsal yazılardan biri olan İncil'in Matta altı bölümünün ilk dört ayetini okuyorum. Öyle ki verdiğiniz sadaka gizli kalsın, gizlilik içinde yapılanı gören Rabbiniz sizi ödüllendirecektir. Şimdi bu dört ayetin üçüncü ayeti İncil Matta altı bölüm üç. Şimdi siz sadaka verdiğiniz zaman sol eliniz sağ elinizin ne yaptığını bilmesin. Bunun gibi çok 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 fazla olay var. Aynen bu şekilde yapılan. Maalesef bizler dinimizi gerçek manada sorgulayarak ve Kur'an'ın ayetleri üzerinde çalışarak öğrenmiyoruz. Maalesef dışarıdan duyduklarımızla yetiniyoruz. Bu çok ciddi bir hata. Ha şimdi diyeceksiniz ki ya bu bilgi kötü bir bilgi mi? Asla kötü bir bilgi değil. Ancak Kur'an bizim Kur'an dışında hiçbir dışarıdaki bilgiyi kabul etmememizi emrediyor. En'am suresi yüz on dört. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah bu kitabı size tamamen detaylandırmış olarak vahyetmişken Allah'tan başka yasa kaynağı mı arayayım? Biz Allah'tan başka yasa kaynağı aramayız. Ha, İncil'in bu ayeti Kur'an'ın birçok ayetiyle çok net bir biçimde uyumludur. Zaten Kur'an'ın indiriliş amaçlarından bir tanesi neydi? Kendisinden önceki kutsal yazıları doğrulayıcıdır. Demek ki bu İncil'deki bu dört ayet doğrudur diyebiliriz. Neden? Çünkü Kur'an'la birebir uyumlu ve Rabbimiz diyor ki bu Kur'an İncil'i doğrular, Tevrat'ı doğrular. Demek ki İncil ve Tevrat'ta bulup da Kur'an'a uyumsuz olduğunu gördüğümüz şeyleri e, kabul etmeyebiliriz. Ya da zaten biz Kur'an'la amel ettiğimiz için bizim onu oturup e, ayıklama gibi bir şeyimiz yok, e, misyonumuz yok, böyle bir görevimiz yok. O yüzden ama bu benzerlik, yani bu ayetler çok güzel ayetler. Hadis diye uydurulan cümle de güzel bir cümle. O cümle kötü bir şey değil. Ancak buradaki problem şu. Şeytan Size Kur'an'a uygun hadis mantığını, Kur'an'a uygunsa neden reddedeyim, Peygamber Kur'an'a uygun konuşmuş olamaz mı gibi yanlış e, argümanları öne sürerek, tehlikeli argümanları öne sürerek sizin dışarıdan bir bilgiyi dinin içine bir e, dini bir bilgi olarak almanızı sağlamaya çalışıyor. Kur'an'ın şimdi söyleyeceğim birkaç bu net ayetine rağmen Kur'an eksiksiz, detaylı, tam ve mükemmeldir diyor Rabbimiz. Sizin için her türlü örneği içerir diyor. Peki biz neye dayanarak e, şey yapacağız? Dışarıdan herhangi bir bilgi getireceğiz. Böyle bir şey nasıl yapacağız? Yani bunu, bunu yapamayız. Çünkü ne kadar doğru olursa olsun bir bilgi, eğer dışarıdan geliyorsa Kur'an'a, Kur'an'ın eksiksiz olduğu, detaylı olduğu, tam, mükemmel olduğu ayetlerine meydan okuduğumuz anlamına gelir bu. Asla bu ayetlere meydan okuyamayız. Kur'an tamamen detaylıdır ve asla dışarıya çıkamayız. Yani tabiri caizse Kur'an'ın içine atlıyoruz, Kur'an'ın içinde yüzüyoruz her gün ama dışarıdan asla bir bilgi getirmiyoruz ve kafamızın ucunu böyle başımızın ucunu Kur'an'ın dışına çıkarmıyoruz. Kur'an'ın içinde yüzüyoruz devamlı. Çünkü bu Allah'ın hudutlarıdır bu Kur'an. Allah'ın sınırlarıdır. Burada bulunan bilgiler bizim hayatımızı düzenler, bizi cennete götürmeye yeterlidir. Allah bu kitabı detaylı olarak vahyetmişken bizler asla başka bir yasa kaynağı arayamayız. Bu Allah'ın yasasıdır. Bu bizim hevamızdan ürettiğimiz bir bilgi değildir. En'am suresi yüz on dört. Peki yüz on altı ne diyor? Euzubillahimineşşeytanirracim. Eğer yeryüzündeki insanların çoğunluğuna uyarsanız sizi Allah'ın yolundan saptırırlar. Onlar sadece zanna uyarlar. Onlar sadece tahminde bulunurlar. Yine Rabbimiz bir ayette diyor ki, mesela örneğin e, Bakara iki yüz seksen beşte imanlılar işittik, itaat ettik. Senin elçilerin arasında ayrım yapmıyoruz ya Rabbi derler. Demek ki imanlar işitip itaat ederler değil mi? Yine Rabbimiz bir ayette de diyor ki sakın sakın işittik, şey işitmedikleri halde işittik diyenler gibi de olmayın diyor Rabbimiz. Peygamberimizden biz Kur'an dışında hiçbir şey işitmedik. Kur'an peygamberimizin bize bıraktığı tek mirastır. En'am suresi on dokuz. Muhammed Peygamber Allah'ı şahit göstererek ben size Kur'an'ı bıraktım. Allah şahittir. Size ve ulaştığı herkese vaaz etmem için bana bu Kur'an verildi diyor Muhammed Peygamber. Muhammed Peygamber'e sizi itaat etmeye davet ediyorum. Muhammed Peygamber'e itaat edin. Sağda solda gelen zan, zanni bilgilere itaat etmek, onu din edinmek peygambere ihanettir, itaat değil. Peygamber sana Kur'an'da öyle mi dedi yani? Benimle ilgili sağda solda yazılan kitapları alın uygulayın. Bunlar benim kitabım mıdır dedi. Hayır, tam tersi. Ben size sadece Kur'an'ı bıraktım diyor. O yüzden bu konuda da son olarak En'am suresi on dokuz, yine En'am suresi yüz on iki yüz on yedi ayetlerini okursanız, o arayı okursanız, hatta yüz sekizden itibaren yüz sekiz yüz on yediyi okursanız çok çok daha net bilgilere kavuşacaksınız inşallah. Rabbim tüm imanlı kardeşlerimi korusun. Sizlere de rehberlik diliyorum. Esenlikler diliyorum. Kur'an, tüm Kur'an, başka hiçbir şey değil. Esenlikler.